Bugün de bir kadın erkek şiddetinin kurbanı oldu. Saldırgan eski eş, iki çocuğunun annesi Servet Nur'u sokak ortasında silahla vurdu. Talihsiz kadın can havliyle bir iş yerine sığındı, yardım istedi ama çabalar onu kurtarmaya yetmedi. Son anları ise güvenlik kamerasına yansıdı.
Üç el bir silah sesi geldi.
İçeri alınca vuruldum dedi.
İki çocuk annesi Servet Nur Şahin'e sokakta karşılaştığı eski eşi kurşun yağdırdı. Yaralı halde bir iş yerine sığınan genç kadın kurtarılamadı. Bu son görüntüsü oldu. Nevşehir'de yaşayan iki çocuklu çift kısa süre önce ayrılmıştı. 26 yaşındaki Servet Nur Şahin işe giderken bir iş yerinin kamerasına yansıdı. Çok değil saniyeler sonra yaralı halde koşarak o iş yerine sığındı.
Ben müdüriyetteydim. İmdat sesini duyunca buraya geldim. Geldiğimde şuradan koşarak geliyordu.
Sadece birkaç metre ötede karşılaştığı eski kocası ona 3 el ateş etti.
Yardım edin, beni vurdular diye bağırdı.
Sığındığı iş yerindeki personel can havliyle ona yardım etmeye çalıştı.
Arkasında şurada bir delik vardı.
Hızla sağlık ekipleri arandı. Ambulans kısa süre sonra kapıdaydı. Hastaneye kaldırılan kadın ne acı ki hayatını kaybetti. Polise teslim olan saldırgan eski eş tesadüfen karşılaştıklarını 4 aydır çocuklarını göstermediği için tartışıp havaya ateş açtığını öne sürdü.
Kesinlikle görüştürmüyor diye bir olayımız yok. Çocuklarımız yetim, öksüz kaldı.
İfadesinde mermilerin isabet edip etmediğini bilmiyordum dedi. Katledilen Servet Nur Şahin'in cenazesi gözyaşlarıyla toprağa verildi. Saldırgansa şimdi cezaevinde.